İyi akşamlar sevgili seyircilerimiz. Transfer raporuna hoş geldiniz. Bu akşam yine kendi dallarında önemli iki isim. Ceylan Çalışkan, FIFA menajeri. Hoş geldiniz Ceylan abi.
Hoş bulduk.
Sevgili Emre Bol, Fenerbahçe'yi takip eden Fenerbahçe yazarı. Aynı zamanda Aspor yorumcusu. Sen de hoş geldin Emre.
Merhabalar Aykut, iyi yayınlar.
Yaz transfer döneminde resmi işlemler yarın başlıyor. Tabii ki de 5 Ekim'de bitecek. Bu sene öyle oldu pandemiden dolayı. Normal şartlarda 3 ayda ama bu sene 60 güne bağladı FIFA. Elbette ki Türkiye Futbol Federasyonu. Esasında FIFA 1 Temmuz demişti ama nihai bir karardı o. Nihai kararı yerel federasyonlara bıraktı. Bizim federasyonumuzda 4 Ağustos 5 Ekim olarak değerlendirdi. Yani 60 gün. 60 günde biter mi? Biter. Az mı zaman Ceylan abi?
Yok, az değil. Aslında da çok bile yani. 60 günden fazla bir sürede transferler tamamlanır. Çünkü uzun süre ligler oynanmadı. İnsanlar boş durdu. Yani bu boşlukta bana göre herkes alacağı oyuncularla görüştü, görüşmelerini yaptı. Normalde Haziran'da başlıyordu transfer dönemi. Yani Haziran'a göre hazırlık yapıyordu. Ağustos'a sarkması bu işin daha da kolaylaştırdı bana göre bu transfer dönemini.
Acaba böyle mi gider artık? Abi. Yoksa ha gel.
Yok, yok. Gelecek yıllar mı? Yok, gelecek yıllar normale döner artık. Şimdi pandemi ilk defa, yani dünya tarihinde ilk defa böyle bir pandemi oldu.
Doğru.
Bu pandemi bittikten sonra her şey normale dönecektir.
Devre arası kısa olur mu?
Devre arası yine bir ay olur.
Bir ay olur.
Bir ay olur tabii.
Değişen bir şey olmaz.
Değişen bir şey olmaz.
Ya organize olan kulüpler için, organize olan yönetimler için her transfer dönemi kolay. Kısa uzun diye bir şey yok ki. Mühim olan organize olabilmek. Yani bizde şöyle bir sıkıntı var.
Değil mi?
Özellikle Fenerbahçe özelinde söylüyorum bunu. Hatta bütün büyük takımlar adına da konuşabilirim ayrıca. Bir türlü bu planlamaları yapamıyorlar abi. Yıllardır 26-27 yıl oldu Ceylan abi benim. Yani bu Fenerbahçe'nin daha ben kampa, bütün futbolcuların transfer yetişlerini daha ben görmedim.
Yani bu sadece Fenerbahçe ile ilgili değil ama Türkiye'de genelde bu sorun var. Ben önceki programlarda da bunu konuştuk zaten Aykut'la. Bir organizasyon sıkıntısı var bizim kulüplerimizde. Bütün kulüplerimizde bu var. Mesela transferi iyi yönetilen kulüplerde bir transfer komitesi var. Bir sportif direktörü var, hocası var. Bunlar daha önceden bu işleri ayarlayıp transfer dönemi geldiği zaman zaten önceden konuşmalar, görüşmeler, anlaşmalar yapılıyor. Transfer dönemi geldiği zaman da resmiyete dökülüyor. Yani bu sen de söylediğin gibi aslında iyi organize olan kulüplerde çok kolay bir şey transfer yapmak.
15 günde bitecek iş organize olmayana 4 ayda yetmez.
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Son güne sıkıştırılan transfer, hatırlasana Galatasaray'ın neydi o şey, fax yetişmedi falan filan, adam ellerinde Rolls Royce.
Gross Royce.
Çok buna benzer çok transfer oldu.
Yani böyle bir sürü
Bir sürü var.
Yani bizim kulüpler bakıyorsunuz son 3-4 günde çok fazla transfer yapıyorlar.
sıkıntı yaşadık yani.
Niye öyle abi?
Yani çok
Çünkü akşam pazarı bekleniyor.
Akşam.
Doğru, akşam pazarı.
Yani onunla da ilgisi yok ama işte iyi organize olmak lazım bu konularda.
<laughs> Tabii.
Biraz çabuk hareket etmek lazım. Hep konuştuğumuz bir şey var. Bak mesela Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor. Bunlar gerçekten dünya çapında kulüpler. Yani gelirleri iyi, milyonlarca taraftarı var.
Marka.
Büyük markalar bunlar. Yani bugüne kadar bu kulüplerin Galatasaray bir tane Avrupa Kupası aldı. Diğer kulüplerin de Avrupa Kupaları alması gerekiyordu. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finaller, finaller oynanması gerekiyordu. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olun. Çünkü bu potansiyel var. <laughs> Cami olarak var, taraftar olarak var. Maddi gelirler olarak iyi kullanılsaydı var. Tabii şu anda hepsi batmak üzere kulüpler ama bu iyi kullanılmadığı için, bu süreç iyi kullanılmadığı için bu duruma düştü kulüpler maalesef.
Şimdi sen biliyorsun değil mi? Bu yine bir programı almıştım Ceylan abi sağ olsun, bu yoğun trafikte bir Fransa bir Belçika giderken o ara yakaladık aldık. Türkiye'den kulüp satın alacak. Hazırlanıyor şu anda. Allah kısmet ederse böyledir. Hani bunu da zaten söylemişti Ceylan abi.
İnşallah.
Hatta bir soru geldi. Dediler ki niye yurt dışına yatırım yapmış? Belçika'dan bir takım, hani Westerlo örneği. Dedi ki niye dedi başkası parayı kazansın ki dedi. Biz kendi ülkemize, kendi vatanımıza yatırımımızı yaparız. İşte bunlardan en somut örneği bizim Süleyman abi Hurma gitti kulüp aldı, riske girdi. Şimdi bak Süper Lig'e çıktı.
Tık tık 2'den 1'e, 1'den Süper'e 2 senede çıktı yani Süper Lig'e çıkarttı.
2 senede çıktı işte. Futbol bilgisi, futbol aklından yola çıkaraktan buraya getirdik aslında mevzuyu.
Tabii Süleyman Hurma futbolu bilen bir arkadaşımız. Yıllardır futbolun içerisinde sportif direktör olarak yer almış. Kayserispor'da, Trabzonspor'da çalışmış. Futbolu bilen bir arkadaşımız ve futbolu bildiğinde hemen ispat etti. Hani 2 senede Karagümrük'ü Süper Lig'e çıkardı.
Nereden nereye getirdi?
Tabii kolay değil tabii bu işler ama penaltılar biraz Rus ruleti gibi tabii ki.
Çok zor iş.
Biraz şansı da yaver gitti ki ben çok sevindim.
Rus ruleti gibi.
Yani hem Karagümrük adına hem Süleyman Hurma adına çıkmasına çok sevindim.
İşte bu örnek oldu. Bu örnek oldu.
Tabii tabii.
Herkese örnek oldu. Yani futbolu bilenlerin yönetmesi gerektiği şey.
Westerlo örneği verdin. Şeye gittik. Hasan Çetinkaya biliyorsun oranın CEO'su şu anda. Başkanı, her şeyi oranın şu anda Hasan Çetinkaya. Onun yanına gittim şeye de tesisleri falan gezdirdi bize bayağı stadımı tadı falan.
Ha, gittin Belçika'ya.
Ha gittim oraya da. Hem de inanılmaz güzel bir organizasyon var bir kere. Bu organizasyonu, o organizasyonu buralarda yapmak hakikaten esasında zor. Abicim şeyde şöyle düşün, 7-8 tane saha var kulüp binasının etrafında 7-8 tane saha var. Her sahada farklı yaş gruplarında idmanlar yapılıyor, maçlar yapılıyor. Ve çok şaşırdığım bir şey oldu. U5 var abi.
Kaç?
U5.
5 yaşında.
U5 var baba.
Evet. U5 ligi var. U5 ligi var.
Sen bana ne anlatıyorsun ya? Sen 19'da
U5 ligi var değil mi abi?
Ligi var.
U20 ile falan uğraşıyorsun. U5'e kadar kız erkek karışık oynuyorlar. 5'ten sonra ayrılıyorlar.
Evet. Şimdi sevgili Emre, bu aslında zor değil. Bundan 20 yıl önce atıyorum <coughs> Fenerbahçe bazı transferleri yapmayıp sağ alsaydı, çim sahalar yapsaydı, 6-7 yaşındaki çocukları başlatsaydı zor olur muydu 20 sene önce bu işle? Galatasaray bu işlere 20 sene önce başlasaydı, Beşiktaş, Trabzonspor başlasaydı. Şimdi ben 1976 yılında Belçika'ya gittim, 11 yaşındayım.
Ben tam doğduğumda.
Futbola yazıldım. Futbola yazıldım.
Sen o zaman mama diyordun şey.
Şimdi tam doğduğumda Ceylan abi <laughs> bu işin içindeymiş yani.
Yemeğe mama diyordun. <laughs>
Bak sene 1976 Berkemspor diye bir birincilik takımının altyapısında 11 yaşında futbola yazıldım. Senin söylediğin gibi 10 tane çim sahası vardı. Antrenörümüz vardı, yöneticimiz vardı, doktorumuz vardı. Yani 11 yaşında bizlerin doktoru vardı 1976 yılında. Avrupalı altyapısını bundan 60 sene önce kurdu.
Yani.
Yani biz bunları kuramayacak kadar aciz değiliz. Bizim gelirlerimiz yeterli ama maalesef doğru kullanılmadı, iyi kullanılmadı. Doğru yerlere yatırım yapamadık.
Ceylan abi şeye gittim.
Atıyorum
Krasnodar'a gittin mi?
Krasnodar tabii ki gittim. Tabii gittim.
Krasnodar'a gittin. O şeyi kulüp gezdirdiler mi seni orada altyapı tesislerini şuraya buraya?
Tesislerde biliyorum. Stadı bir Türk yaptı. İkinci başkanı Türk.
Türkiye yaptı.
Evet.
İkinci başkanı bizi şey gezdirdi. Orada bir altyapı organizasyonu kurmuşlar. Çocuklar için özel doktorlar, satranç dersleri, normal dersler, antrenmanlar falan. Ya var ya, yemin ederim hayran oldum. Niye bizde böyle bir şey yok diye. Üzüldüm de açıkçası yani oraları gezdikten sonra.
Ya ben bunu yani 40 senedir üzülüyorum bu işe.
Hakikaten zor bir şey değil. Bir Altın Ordu işte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar orada. Buna benzer.
Yani 25 yıldır bu işi yapıyorum. 20 yıl önce belki ilk program yaptık biz Aykut'la. 20 yıl önce de aynı şeyi söyledim. Altyapı. Mutlaka bizim kulüplerimiz altyapıya yönelmeli. Atıyorum 20 yıl önce Fatih Terim Galatasaray'da keşke bir akademi kursaydı, adını da Fatih Terim Akademisi koysaydı. Keşke Aziz Yıldırım Fenerbahçe'de yapıp ismini Aziz Yıldırım Akademisi koysaydı. Yani bunlar olsaydı şu anda Türk futbolu gerçekten bambaşka yerlerde olurdu. Ama bugüne kadar bu yapılmadı. İnşallah şimdiden sonra yapılır. Çünkü kulüple
Şimdiden sonra mecburlar artık. Bitti. Deniz bitti.
yani yapılması gerekiyor.
Bir şey kalmadı. Kulüpler batmış. Sen az önce şey dedin de <clears throat> durumları çok kötü filan batıyorlar falan değil mi?
Yapılması gerekiyor.
Battılar. Kulüpler batık. Biz göremiyoruz. Göstermiyorlar. Hepsi batık şu anda kulüplerin.
Şimdi yarın liste açıklanıyor abi. Limit.
Evet.
Herhalde öğlen gibi açıklanacak sevgili Emre.
Çok önemli o.
Muhtemeldir ki tüm sosyal medyada, işte A-Spor'da ve diğer kanallarda, gazetelerde çarşaf çarşaf manşet olacak. Kim ne kadar harcayabilir, kim ne yapabilir, kim ne yapamaz. Şimdi öyle bu olmayınca kimse de bir şey açıklayamıyor.
Hiçbir şey açıklanmıyor şu an. Ha, anlaşılan oyuncular var değil mi? Öyle değil mi?
Elbette, elbette limit konusunu bekliyor herkes.
Bekliyorlar.
Bir de zaten transfer sezonu da yarın açılıyor resmi olarak.
Doğru, haklısın.
Şimdi FIFA pandemiden dolayı Financial Fair Play olayında bu sene biraz esnek davranacaktır. Bunu zaten FIFA açıkladı. Yani bu sene çok büyük kısıtlamalar olacağını açıkçası düşünmüyorum. Yarın açıklanacak. İnşallah federasyonumuz da bu karara uyar. Çünkü kulüpler çok sıkıştı. Eğer siz bu sene öngörülen bütçeleri koyarsanız kulüpler bazı oyuncuları göndermek zorunda kalırlar, mukavelesini feshetmek zorunda kalırlar ki bu da kulüplerin gerçekten zaten bitmiş kulüplerin iyice sonu olur.
Abicim bak şöyle bir şey var. Bir finansal fair play var. UEFA'nın uyguladığı. Bir de Futbol Federasyonu'nun uyguladığı bir şey var.
Ben onu diyorum işte.
Kendi Turkish finansal fair play var.
Turkish Financial Fair Play'i biraz esnetmek zorundayız bu sene için diyorum. Çünkü geçerli bir sebep var.
Onu esneteceklerini duydum bu arada. Onu
Pandemi oldu. Aylarca lig oynanmadı. Oynandığı dönemlerde de taraftarsız oynandı. Bundan dolayı onu esnetebilirler ki esnetmeliler bana göre de.